İyi dersler değerli arkadaşlarım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk dersimizde doğrusal fonksiyonların nitel özelliklerinden bahsederken sadece reel sayılarda tanımlı olan fonksiyonlardan bahsetmiştik. Şimdiki dersimizde de önce bir özeti yapacağım. Daha sonra da belli bir aralıkta tanımlı olan doğrusal fonksiyonların nitel özelliklerini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Önce bir önceki derste ne öğrenmiştik? Şöyle bir hatırlayalım. Eğer bir doğrusal fonksiyon reel sayılarda tanımlı ise a'nın pozitif ve negatifliğine göre bazı nitel özellikleri hep aynı. Birkaç tanesi birbirinden farklı. Şimdi onları bir hatırlayalım. İlk dört özellik a ister pozitif olsun ister negatif olsun aynıydı. Yani her ikisinin de tanım kümesi reel sayıydı. Aynı şekilde görüntü kümeleri de reel sayılar. Birebirlikleri de aynı. Yani her ikisi de birebir. A ister pozitif ister negatif olsun maksimum ya da minimum noktası yok. Şimdi bu noktadan sonra yani diğer özelliklerde farklılıklar var. O da şöyle arkadaşlar. Eğer a sıfırdan büyükse doğrusal fonksiyon artan, a sıfırdan küçükse azalan. Eğer a sıfırdan büyükse eğimi pozitif, yani sağ tarafa yatıksa artan oluyordu pozitif. Eğer sol tarafa yatıksa yani a sıfırdan küçükse fonksiyonun eğimi negatif. Sıfırını bulmak için de her bir fonksiyon ne yapacağız? Sıfıra eşitleyerek x değerini bulacağız. Aynı şekilde eksenleri kestiği noktalar da değişebilir. X eşittir sıfır için y değeri, y eşittir sıfır için x değeri bulunarak eksenleri kestiği noktalar tespit edilir. İşaretine gelince arkadaşlar, eğer a sıfırdan büyükse negatif olan aralık x ekseni kestiği noktanın sol tarafı, işaretin pozitif olduğu yer ise a sıfırdan büyük olduğunda sağ tarafı. Eğer a sıfırdan küçük olursa işareti negatif olan bölge sıfırın ya da x ekseni kestiği noktanın sağ tarafı, pozitif olan aralık ise sıfırın sol tarafındaki aralık. Bu tekrardan sonra bunlara birer örnek vererek arkadaşlar tanım kümesi belli bir aralık olan doğrusal fonksiyonların nitel özelliklerinden bahsedeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar a'nın pozitif olmasına bir örnek vereceğim. Bir de a'nın negatif olması durumuna örnek vererek bu konuyu bu şekilde bitirmiş olacağız. Daha doğrusu tanım kümesi reel sayı olan doğrusal fonksiyonlar bitirmiş olacağız. Ardından da dediğim gibi tanım kümesi belli bir aralık olan doğrusal fonksiyonları anlatmaya çalışacağım. Verilen doğrusal fonksiyon önce ne yapacağız arkadaşlar? Grafiğini çizeceğiz ki bunun adı grafik temsili oluyor. Daha önceden grafik diyorduk. Şimdi yeni müfredatta grafik temsil ifadesi kullanılıyor.
Grafiği çizdikten sonra da sağ tarafta nitel özelliklerini tek tek belirteceğiz. Grafiği çizmek için biliyorsunuz fx neydi? Y idi. Önce bir y eşittir iki x eksi dördü yazalım. Eksenleri kestiği noktaları tespit edeceğiz. Bunun için x yerine sıfır yazarak, daha doğrusu ordinatı kestiği noktayı bulmak için apsisi sıfır yapmamız gerekiyor. Y eşittir iki çarpı sıfır eksi dörtten y değer eksi dört. Öyleyse y ekseninde nereden geçecek arkadaşlar? sıfır eksi dörtten geçecek. X ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır diyeceğiz. Yani fonksiyonun sağ tarafına iki x eksi dörde sıfır diyeceğiz. X eşittir iki olur. X eksenini iki sıfır noktasında keser. Şimdi bu noktaları tespit edip birleştireceğiz. sıfır eksi dört şurası arkadaşlar. X sıfır, y eksi dört. X'in iki, y'nin sıfır olduğu noktada şurası. Şimdi bu noktaları birleştirerek doğrusal fonksiyonun grafiğini çizmiş olacağız. Doğrusal fonksiyonların grafikleri arkadaşlar nitel özellikleri hakkında bize net bilgileri sunuyor. Bu nedenle grafik çizimi ya da grafik temsili çizimi çok önemli bu konuda. İlk dört özelliğin zaten belli olduğunu söylemiştik, her durumda aynı diye. Tanım kümesi reel sayılar kümesi ya da gerçek sayılar kümesi R ile gösteriliyor. Zaten arkadaşlar bakın soruda R R veriliyorsa bilin ki tanım kümesi de reel sayılar, görüntü kümesi de reel sayılar demektir. Tanım kümesi reel sayılar olduğu için görüntü kümesi de reel sayılar oluyor ya da gerçek sayılar oluyor. Birebirlik zaten birebir arkadaşlar. Ki birebirliğe bir tane örnek vereceğim. Birebirliğin nasıl gösterildiğine dair birebir. Maksimum ve minimum noktası yok. Niye? Sonsuza gidiyor gördüğünüz gibi fonksiyonun grafiği. Artan azalanlık az önce söylemiştik arkadaşlar. Eğer x'in katsayısı olan a sıfırdan büyükse, daha doğrusu sağ yatıksa fonksiyon neydi? Artandı. Eğimi ne arkadaşlar? Pozitif olur. Pozitif olup eğimi neydi? X'in katsayısıydı. Eğimin bu nedenle iki. Sıfırı ne? X ekseni kestiği nokta gördüğünüz gibi x değeri ne burada? iki. Bu nedenle sıfır ne? X eşittir iki. Eksenleri kestiği noktaları zaten bulmuştuk. Şu noktaları yazalım. Y ekseni kestiği nokta sıfır eksi dört. X ekseni kestiği nokta iki sıfır. Şimdi işaretine dikkat edelim arkadaşlar. Burası biraz dikkat istiyor. Ne demiştik? Eğer a sıfırdan büyükse sıfırın sol tarafı ya da x ekseni kestiği noktanın sol tarafı eksi sonsuz.
Eksi sonsuz nereye kadar? Sıfıra kadar, sıfırına kadar, yani x ekseni kestiği noktaya kadar. Gördüğünüz gibi aşağı bölgede kalıyor. Y eksenin aşağı tarafında kalıyor. X'in altında kalıyor. Bu nedenle negatif bölge. Fonksiyonun sıfırının sağ tarafı, x ekseni kestiği noktanın sağ tarafı da fonksiyonun pozitif olduğu aralık oluyor. iki ve sonsuz. Şimdi de arkadaşlar x'in katsayısının negatif olması durumuna bir örnek vererek bu konuyu özetlemiş, bitirmiş olalım. İkinci örnekte gördüğünüz gibi x'in katsayısı negatif. Tanım kümesi reel sayılar olduğu için bunun görüntü kümesi de reel sayılar oluyor ya da gerçek sayılar, hemen ikisini yazalım. Grafiğini çizmek için fx eşittir y olduğu için y eşittir iki eksi x'i bir yazalım. Eksenleri kestiği noktayı tespit etmek için x ve y değerlerine sıfır yazıp noktaları belirleyelim. X eşittir sıfır için şuraya sıfır yazdığımızda y değeri iki olur. Öyleyse y eksenini sıfır iki noktasında kesecek. Y eşittir sıfır yazdığımızda, yani iki eksi iki x sıfır olduğunda x değeri ne olur? bir olur. Bu durumda y ekseninde nereden geçecek? bir sıfırdan geçecek. Şunların bir altını çizelim, önemli. Şimdi de bu noktaları tespit edelim. Apsis bir sıfır, ordinat sıfır iki neresi? Şurası. Bu iki noktayı birleştirerek grafiği çizmiş olacağız arkadaşlar. Grafiği çizdikten sonra sağ taraftaki nitel özelliklerini belirtelim. Zaten tanım ve görüntü kümelerinin reel sayılar olduğunu söylemiştik. Birebirlik birebir. Maksimum ve minimum noktası yok. A'nın pozitif olması durumu ile A'nın negatif olması durumu arasında bir fark yok. İlk dört özellikle, yani x'in katsayısından bahsediyorum arkadaşlar. Artan ve azalanlık sola yatık. Daha doğrusu x'in katsayısı eksi olduğu için bakın arkadaşlar nedir bu fonksiyon? Azalandır. Eğimi nedir? X'in katsayısı olan eksi iki. Sıfırı ne? X ekseni kestiği nokta neydi? Az önce bulmuştuk. X eşittir bir. Eksenleri kestiği noktaları zaten bulmuştuk. Grafik temsilini çizerken sıfır, iki, bir, sıfır. İşaretini inceleyelim. Negatif ve pozitif olduğu aralıkları tespit edelim. X'in katsayısı negatif olduğunda arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfırın sol tarafı nerede kalıyor? Y eksenin üst tarafında kalıyor. Bu ne demek? Pozitif olduğu aralık demektir. Öyleyse pozitif olan aralığı yazıyorum. Eksi sonsuz x eşittir birdi. bir açık aralık. Burada biri dahil edemeyiz arkadaşlar. Çünkü bir de değer nedir? Sıfırdır. Pozitif ya da negatif olamaz.
X eşittir birin sağ tarafında gördüğünüz gibi fonksiyonun devam ettiği kısma bakarsanız y ekseninin eksi tarafında kalıyor. Yani x'in alt kısmında kalıyor. Bu nedenle negatif olduğu aralık sıfırın, daha doğrusu kökün sağ tarafı. Böylece arkadaşlar bu konunun, daha doğrusu tanım kümesi reel sayıysa bir doğrusal fonksiyonun grafik temsili nasıl çizilir, nitel özellikleri nasıl tespit edilir anlaşıldığını düşünüyorum. Zaten bir önceki dersimde detaylı anlatmıştım. Şimdiki dersimde bir özetledim. Ardından da iki tane örnek verdim. Bir de arkadaşlar şu tip sorular var. Biz fonksiyonların, daha doğrusu tanım kümesi reel sayı olan fonksiyonların ister x'in katsayısı pozitif olsun, isterse negatif olsun birebir olduğunu söylemiştik. Ama bunun bir de cebirsel ifadesi var, cebirsel gösterimi var. Bu soruda bunu yapacağız arkadaşlar. Bu fonksiyonun birebir olup olmadığını cebirsel olarak gösteriniz demiş. Zaten birebir, niye? Tanım kümesi reel sayılar. Öyleyse ne yapacağız? Birebirliği göstermeye çalışacağız. Birebirliği göstermek için şöyle yapacağız arkadaşlar. Tanımına göre, birebirliğin tanımına göre f x bir eşittir f x iki ise x bir eşittir x ikidir bilgisine ulaşmaya çalışacağız. F x bir ile f x iki eşit yapacağız. Bu eşitliği kullanarak x bir eşittir x iki bilgisine ulaşacağız. Buna ulaşırsak birebir olacak. Ulaşamazsak birebir olmayacak. F x bir, f x iki nedir? Bir yazalım. F x bir gördüğünüz gibi x'in yerine ne yazdık? x bir yazdık. Öyleyse sağ tarafta da x gördüğümüz yere x bir yazacağız. Yazıyorum. iki çarpı x bir eksi bir artı iki. F x iki ne olur? X yerine bu kez x iki yazacağım. iki tane x var zaten burada. iki çarpı x iki eksi bir artı iki. Şimdi ne yapacağız? Bu ikisini birbirine eşit yapacağız. iki çarpı x bir eksi bir artı iki eşittir iki çarpı x iki eksi bir artı iki. Doğrusal fonksiyonlarda arkadaşlar bu tip soruların çözümü hemen hemen hep aynı. Çünkü birebir zaten bunlar. Bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar eşitliğin her iki tarafından ne yapabilirim? Artı ikiyi silebilirim. Yani her iki taraftan da iki çıkardığımda eşitlik değişmez. Ne kaldı? Bir yazalım. iki çarpı x bir eksi bir eşittir iki çarpı x iki eksi bir. Bizim hedefimiz şu bilgiye ulaşmak. x bir eşittir x ikiyi görmek. Çarpma işlemi olduğuna göre her iki tarafta eşitliğin her iki tarafından ikiyi sadeleştirebiliriz. Geriye ne kaldı? x bir eksi bir eşittir x iki eksi bir kaldı. Az önce olduğu gibi arkadaşlar eksi birleri sadeleştirebiliriz. Daha doğrusu her iki tarafa artı bir eklersek bir eksi birler sıfırlandığı için ne kaldı sadece? x bir ile x iki kaldı. Bu da ne demek? x bir eşittir x iki idi.
Bizim hedefimiz neydi zaten? Şu eşitliği görmek ya da görememekti. Gördük mü? Gördük. Öyleyse bu fonksiyon nedir arkadaşlar? bire birdir. Şimdi de değerli öğrencilerim, tanım kümesi bu şekilde kapalı aralık olan ya da belli bir aralık olan fonksiyonların grafiğinin çizimini ve nitel özelliklerin nasıl bulunacağını öğreneceğiz. Yapacağımız inanılmaz kolay arkadaşlar. Kesinlikle zor değil. Şöyle yapacağız. Şu değerlere karşılık fx'i kullanarak birer değer bulacağız. Böylece bu fonksiyonun hangi noktalar arasında olduğunu tespit edeceğiz. Bunun için önce x eşittir eksi dört için f eksi dördü bulalım. F eksi dört, eksi dört artı üçten nedir? Eksi birdir. X eşittir eksi dörde karşılık f eksi dört nedir? Eksi birdir. Yani y değeri demek bu. X eksi dört f ile olduğu için şu ne oluyor? Bunun ordinat oluyor bu noktanın. Noktanın birisini tespit ettik. Şimdi de x eşittir iki için f ikiyi bulalım. Diğer noktayı bulalım. iki artı üçten beş. Öyleyse bu fonksiyonun noktalarından birisi de, daha doğrusu sınır noktalarından birisi de ne? ikiye beş. Şimdi yapacağımız bu iki noktayı belirlemek arkadaşlar. Eksi dört eksi bir ordinat apsis. Apsis eksi dört, ordinat eksi bir olduğu için tam neresi? Şurası arkadaşlar. Apsisin iki, ordinatın beş olduğu nokta neresi? Şurası ikiye beş. Ve şimdi yapılacak olan bu ikisinin birleştirilmesi arkadaşlar. Böylece tanım kümesi eksi dört iki kapalı aralığı olan x artı üç doğrusal fonksiyonunun grafik temsilini çizmiş olduk. Şimdi bu grafiğe bakarak arkadaşlar sağ taraftaki özellikleri kolayca tespit edebileceğiz. Tanım kümesi zaten soruda verilmişti arkadaşlar ama yine de ben izah edeyim. Tanım kümesi grafiğin x eksenine karşılık gelen aralığı, yani şurası arkadaşlar eksi dört, şurası iki olduğu için ve şuralarda kapalı olduğu için eksi dört. Bu zaten soruda verilmişti. Bizi en çok ilgilendiren burada görüntü kümesi arkadaşlar. Görüntü kümesi de y ekseni üzerindeki karşılığı oluyor. Sonuçların olduğu sınırları tespit edeceğiz. Sonuçlar neydi? Birisi eksi bir, diğeri beşti. Bu nedenle şurası beş ve şimdi eksi bir ile beşi kullanacağız. Bunu yazarken de sayı doğrusundaki sırasına dikkat edeceğiz. Eksi bir solda, öyleyse eksi bir kapalı. beş sağda olduğu için bu şekilde görüntü kümesini tespit etmiş olduk. Birebir mi arkadaşlar? Birebir. Bunu daha önce söylemiştim. Sağa yatık olan bütün doğrusal fonksiyonlar ya da sola yatık olan doğrusal fonksiyonların hepsi de birebirdir. İşte burada maksimum ve minimum noktalarından bahsedebiliyoruz. Tanım kümesi reel sayı olanlarda maksimum ya da minimum noktası yoktu.
Burada da zaten görülüyor arkadaşlar. Maksimum ne demek? En büyük demek, minimum en küçük demek. Bir anlamda maksimum zirve, diğeri de aşağıdaki zirve. Maksimum noktası iki, beş. Minimum noktası neresi? Eksi dörde eksi bir. Eğer bize en büyük değer sorulursa arkadaşlar, onu da şurada ayrıca yazayım. En büyük değer bulunan şu sonuç, yani beş, en küçük değer de eksi bir. Yani burada maksimum ve minimum noktası kavramı ile en büyük değer ve en küçük değer kavramı birbirinden bir yönüyle farklı. Nokta deyince şu noktaları yazıyoruz. En büyük değer ya da en küçük değer sorulduğunda da y eksenindeki karşılığını yazıyoruz. Yani şu sınırlara karşılık bulmuş olduğumuz değerleri yazıyoruz. Azalan ve artanlık burada yine değişmiyor arkadaşlar. Sağ yatık olduğu için artan. Eğimine bunun arkadaşlar pozitif ve x'in katsayısı olan bir. Sıfırı ne arkadaşlar? Sıfırını tespit etmek için yapacağımız iş x artı üçü sıfır eşitlemek. X artı üçü sıfır eşitlersek x artı üç eşittir sıfır. X eşittir ne? Eksi üç. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar tam şurada fonksiyon ne yapıyor? X eksenini kesiyor. Bu nedenle bunun sıfırı nedir? Eksi üçtür. İşaretine burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşaretini belirlerken fonksiyonun sıfırını esas alıyorduk ki burada ne? Fonksiyonun sıfırı ya da x eksenini kestiği nokta eksi üç. Eksi üçün sağ tarafında gördüğünüz gibi değerler hep pozitif yukarıda. Eksi üçün sol tarafında değerler nerede? Aşağıda olduğu için eksi. Bu nedenle yalnız burada bakın eksi dört dahil olacak negatif aralığı belirlerken. Niye? Eksi dördün karşılığı ne? Eksi bir. Yani eksi dördün değeri de eksi olduğu için bu nedenle ne yapacağız? Eksi dördü dahil edeceğiz. Ama eksi üçü dahil etmeyeceğiz. Niye? Eksi üç de sonuç sıfır. Negatif değil. Pozitif aralığı belirlerken nereden başlayacağız? Şuradan başlayacağız. Eksi üç dahil değil. Ama sağ tarafta iki yazarken dahil edeceğiz. Niye arkadaşlar? ikinin karşılığı pozitif bir değer. İkinci örneğimizde arkadaşlar bu kez x'in katsayısı eksi, bakın eksi x. Bu durumda kapalı aralık verildiğinde tanım kümesi fonksiyonun grafiği nasıl karşımıza çıkacak? Hangi özellikler nasıl değişecek birlikte görelim. Yine aynısını yapacağız arkadaşlar. Önce şu sınırlara karşılık değerleri bulacağız. X eşittir eksi bir için bulalım. F eksi bir eşittir iki eksi, bakın arkadaşlar burada eksi tuzak. Dikkat ediyoruz işaretlere. Ne olacak? Şurası artı olduğu için üç olacak. Öyleyse sınırlardan birisi eksi bire üç.
X eşittir üç için bulalım. Değeri f üç eşittir iki eksi üç eksi bir. Diğer bir nokta üçe eksi bir. Bu iki noktanın yine tespit edip arkadaşlar birleştirerek grafik temsilini çizmiş olacağız. Eksi bir üç, x'in eksi bir, y'nin üç olduğu nokta şurası. X üç, y eksi bir şurası arkadaşlar. Bu ikisini birleştiriyoruz. Böylece bizden istenen grafik temsilini çizmiş olduk. Şu noktaları da yazmamız lazım arkadaşlar. Birazdan bunlar bize lazım olacak. Şimdi de nitel özelliklerini yazalım sağ taraf arkadaşlar. Tanım kümesini zaten yazabiliriz hemen. Niye? Şuradaki verilen küme nedir? Tanım kümesidir. Yalnız burada arkadaşlar görüntü kümesini yazarken dikkat edeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Y eksenindeki karşılığı olan sayıların sırasına dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi eksi bir üç. Öyleyse önce eksi bir yazacağız. Eksi bire üç. Şu noktalarla şuradaki aralıkları karıştırmayalım. Şu noktalar nedir? Fonksiyonun başlayıp bittiği yer. Yani hangi iki nokta arasında çizeceğiz onu belirtiyor. Şunlar ise eksenler üzerindeki sayı karşılığı. Yani bakın eksi bire üç. Burası tanım kümesi oluyor. Bunlara karşılık bulduğumuz değerlerin yer aldığı şu aralıkta ne oluyor? Görüntü kümesi oluyor. Birebir olduğunu zaten söylemiştik baştan beri. Birebir. Maksimum ve minimum noktaları. Maksimum noktası burası. Eksi bire üç. Minimum noktası üçe eksi bir. İsterseniz burada da maksimum ve minimum değerlerini söyleyelim. Maksimum değeri aldığı sonuç üç. Minimum değeri ne oluyor arkadaşlar? Fonksiyonun bakın en küçük değeri nedir? Eksi birdir. Sola yatık olduğu için azalan eğimi kaç arkadaşlar? X'in katsayısı olan ki burada ne var? Gizli bir tane eksi bir var. Bu nedenle eğimi eksi bir. Şöyle yazalım. Negatif bir eğimi var diyelim. Sıfırı ne? Kestiği nokta gördüğünüz gibi iki ama biz bunu nasıl bulacağız? iki eksi x'i sıfır eşitleyerek bulacağız. sıfır eşitlersek x eşittir ne olur? iki olur. Bu da bu fonksiyon nasıl oluyor? sıfır oluyor. Tam şu nokta. X eşittir iki noktası. Şimdi de eksenleri kestiği noktaları bulalım arkadaşlar. Sanırım bir önceki örnekte eksenleri kestiği noktaları bulmayı unuttuk arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Kestiği noktaları bulalım bir önceki örnekte de. Tanım kümesi reel sayılar olan doğrusal fonksiyonlarda eksenleri kestiği noktaları kolayca tespit etmiştik. Grafiği çizerken bulduğumuz değerler x ekseni üzerindeki ve y ekseni üzerindeki noktaları bulmuştuk. Ama burada dikkat ederseniz eksenleri kestiği noktaları bulmadık. Sadece sınırları bulduk. Öyleyse yapacağımız şunu kullanmak arkadaşlar. Bu ne? Y eşittir x artı üç.
X yerine sıfır yazarak y ekseni kestiği noktayı bulacağız. Şurayı bulacağız. X yerine sıfır yazarsak y değeri ne olur? üç olur. Öyleyse x sıfır y üç. Hemen yazalım. Y ekseni kestiği nokta x sıfır y üç. Yani şurası. Aslında diğerini bulmuşuz ama önemli değil. Neyse. Y'ye sıfır yazacağız. X'i bulmak için x eşittir eksi üç. Eksi üç'e sıfırda x ekseni kestiği nokta. Bir anlamda arkadaşlar sıfırını bulurken bu noktayı da bulmuş olduk aslında. Fonksiyonun sıfırını bulurken x ekseni kestiği noktayı zaten bulmuştuk arkadaşlar. Onu yazalım şöyle. X iki, y sıfır. Y ekseni kestiği noktayı tespit etmek için burada x nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Öyleyse fonksiyonda y eşittir iki eksi x fonksiyonunda x'in yerine sıfır yazacağız. O da ne olur? iki olur. Demek ki sıfır, iki şu nokta. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. sıfır, iki. E şimdi neyi tespit edeceğiz? İşaretini tespit edeceğiz. Negatif ve pozitif olduğu aralıkları. X eksenin altında kalan aralık arkadaşlar bölüm negatif olduğu aralık şurası. Üst taraf ne oluyor? Pozitif olduğu aralık oluyor. Aralığı yazarken dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi eksi bir de dikkat ederseniz sonuç ne arkadaşlar? Pozitif. Öyleyse eksi biri dahil edeceğiz. Pozitifi tespit ederken eksi bir dahil. Ama şuradaki kök ya da x eksenin kestiği nokta olan sıfırı dahil değil. Şöyle açık aralık yapıyoruz. ikinin sağ tarafı şu kısım nedir? Negatiftir. Öyleyse negatif aralığı yazarken ikiyi dahil etmiyoruz. Ama üçün sonucu gördüğünüz gibi negatif olduğu için üçü dahil ediyoruz. Tanım kümesi bu şekilde aralık olan fonksiyonlarda pozitif ve negatif aralıklarda bu uçlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi de arkadaşlar biraz önceki çözdüğümüz örnekleri pekiştirmek için birkaç tane ekranda da gördüğünüz gibi test sorusu çözelim. Tanım ve görüntü kümesi kapalı olan ya da sınırlı olan bir fonksiyon var, doğrusal fonksiyon. Önce ne yapacağız? Bunun tanım ve görüntü kümesini tespit edeceğiz. Tanım kümesi fonksiyonun arkadaşlar x eksenine göre sınırlandığı tam şu şurası oluyor. Eksi altı ve dört. Yani bunun tanım kümesi eksi altıya nedir? dörttür. Bu ne demek? Görüntü kümesi ise bu noktalara karşılık gelen y ekseni üzerindeki şu kısım burası. Yani şu şekilde sınırlandırırsak eksi iki beş ki burada sıraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eksi iki solda, beş sağda. Hepsinde de köşeli parantez kullanıyoruz. Niye? Şuralar dahil olduğu için. Öyleyse C ne oluyor? Eksi iki oluyor. D ne oluyor? beş oluyor. Getireceğiz. Şurada yerine yazacağız. A neydi? Eksi altı. C ne? Eksi iki bölü B dört eksi D beş eksi sekiz bölü eksi birden cevap nedir? sekizdir. Bu örnekte de arkadaşlar gördüğünüz gibi doğrusal fonksiyonun bir tarafı sonsuza gidiyor. Diğer tarafında belli bir sınır var. Buradan sınırlandırılmış. Tanım kümesini yazarken arkadaşlar neyi dikkat alıyoruz? X ekseni dikkat alıyoruz. Daha doğrusu fonksiyonun sağdan soldan sınırlarını tespit ediyoruz. Sağ tarafta bir sınırı var ama sol tarafta yok. Öyleyse bu fonksiyon sol tarafa doğru gidiyor değil mi arkadaşlar? Yani artı ikiden başlıyor. Sağ tarafta. Nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi değerler hep eksiye doğru gidiyor. Eksi sonsuz. Eksi ya da artı sonsuzda da kesinlikle köşeli parantez kullanılmaz. Bu nedenle cevap B şıkkı. Verilen doğrusal fonksiyonun, grafiği verilen fonksiyonun nesi isteniyor bizden? Görüntü kümesi isteniyor arkadaşlar. Daha önceden bahsetmiştik bundan, çoğu kez de tekrar ettik. Sonsuza giden doğrusal fonksiyonların tanım kümesi de reel sayılardır. Görüntü kümeleri de reel sayılardır. Ancak şıklara baktığımızda böyle bir şey yok. Reel sayılar biliyorsunuz eksi sonsuz artı sonsuz şeklinde de ifade edilebiliyor. Bu nedenle cevap E şıkkıdır. Burada da doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu doğrusal fonksiyonun görüntü kümesi isteniyor bizden. Arkadaşlar bu özel olarak nasıl bir doğrusal fonksiyon? Sabit olan bir doğrusal fonksiyon. Fx eşittir eksi iki. Öyleyse bunun görüntü kümesi nedir arkadaşlar? Görüntü kümesi neydi? Sonuçların kümesi. İsterseniz şuraya bir not edeyim. Sonuçların kümesi. Pekala burada x değerlerinin sonuçları nedir? Şurada x'in yerine siz ne yazarsanız yazın hep ne olur? Eksi iki olur. Bakın sıfır yazdınız eksi iki. Eksi bir yazın yine eksi iki. Çünkü sağ tarafta x değişkeni olmadığı için fx'te hiç değişmeyecek. Yani hep sonuç eksi iki olacak. Bu nedenle bunun görüntü kümesi A şıkkıdır. Sadece eksi ikinin olduğu böyle bir kümedir. Çünkü bakın arkadaşlar hepsinin değeri de ne oluyor? Eksi iki oluyor. Yine bir tane doğrusal fonksiyonun grafiği verilmiş, grafik temsili verilmiş. Fonksiyonun x ekseni kestiği nokta belli. A soruluyor. Fonksiyon arkadaşlar geçtiği noktaların apsis ve ordinatını sağlar. Yani şurası ne? Eksi üçe sıfır. Apsisi eksi üç, ordinatı yani y'si sıfırdır. Biliyoruz ki fx, gx her zaman y'dir. Öyleyse şu doğrusal fonksiyonda x'in yerine eksi üç yazacağız. Y yerine sıfır yazacağız. Yazarsak iki çarpı eksi üç artı a eşittir sıfır. Eksi altı artı a eşittir sıfırdan a ne olur? altı olur.
Böylece arkadaşlar tanım kümesi reel sayılar, görüntü kümesi reel sayılar olan ve bir de tanım kümesi şu şekilde belli bir aralık olan ya da rastgele yazıyorum arkadaşlar. Görüntü kümesi de belli bir aralık olan doğrusal fonksiyonların grafik temsili nasıl çizilir, nitel özellikleri nasıl tespit edilir işlemiş olduk. Bir sonraki dersimde arkadaşlar fonksiyonların grafiğini sağa sola, aşağı yukarı nasıl öteleyeceğiz? Bir fonksiyon verildiğinde o fonksiyona bağlı yeni fonksiyonların grafiğini nasıl çizeceğiz öteleyerek onu işlemeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.